Kişisel gün numarası nedir? Her günün kendine has bir titreşimi vardır. Her bir gün değişimleri ve yeni olasılıkları beraberinde getirir. Ve bu titreşimler o zaman dilimindeki düşünce ve hislerimizi etkiler. Bu titreşimler kişisel gün numaralarımıza da yansır. Bu numaraları bildiğimizde gelecekteki günlerde neler bekleyeceğimizi ve nasıl hareket etmemiz gerektiğini de böylece öğrenmiş oluruz. Kişisel gün numarası nasıl hesaplanır? Kişisel gün numarasını hesaplamak için lütfen kişisel yıl rakamı ve kişisel ay rakamı nasıl hesaplanır videolarına geri dönün. İlk adım olarak kişisel yılımızı hesaplıyoruz. 3 Ocak 2025'te doğum günüm olduğunu varsayarak 3 artı 1 artı 2 artı 0 artı 2 artı 5 eşittir 13 elde ettim. Tekrar 1-9 aralığına gelecek şekilde sadeleştiriyorum. 1 artı 3 eşittir 4. Dolayısıyla 3 Ocak 2025 doğum günümü kutladığımda 4 kişisel yıl rakamına eriştim. İkinci adım olarak kişisel ay rakamımı topluyorum. Şu an mevcut olan Ocak ayındayız. Yani birinci ay. Ocak ayının rakamı 1. 1 artı kişisel yıl rakamı. Ocak ayı 1 artı 4 kişisel yıl rakamı eşittir Ocak 2025'te kişisel ayımın 5 numara olduğunu işaret ediyor. Ve son olarak kişisel gün rakamını hesaplamaya geldiğimizde ise takvim günü olan rakamı seçiyoruz ve bunu kişisel ay rakamımızla topluyoruz. Farz edelim bugünün gün rakamı 7. Artı kişisel ay rakamı olarak bir önceki hesaplamada 5 rakamına ulaşmıştım. Takvim günü 7 artı kişisel ay rakamı 5 eşittir 12 etti. 1-9 aralığına sadeleşecek şekilde tekrar tek haneye düşürdüm. 1 artı 2'den 3. Dolayısıyla 7 Ocak 2025 günü 3 kişisel gün rakamını yaşıyorum.